Bayıldığım oyunların bokunu çıkarmak için platin kupalarını kazanmak çok zor olmamasının şartıyla bana zevk veriyor. Bir gün YouTube'da gezerken platin kupa toplayan bir kanal gördüğümde izlemesinin de zevkli olduğunu fark edip ben de heves ettim ve başladığımız oyun PlayStation 3'üm olmadığı için serinin bir önceki oyunları yok. Bilmiyorsanız kendi ayıbınız ama özet geçmek gerekirse Spartalı bir adam savaşı kaybetmemek için tanrılara ruhunu satar. Tanrılar da onu satınca kırmızı dövmeli adam beni satan anasını satsın deyip tüm tanrıları öldürür. Kısa bir dipnot. Platin kupa oyundaki tüm başarımları kazandığınız zaman kazandığınız başarımdır. Dipnot bitmiştir. Kupalara geçmeden önce videonun başlığının niye ben bir gerizekalıyım olduğunu merak edenleriniz varsa söyleyeyim. Kupanın zorluğundan dolayı değil. Bağırarak kafamı masaya vurduğum anları olsa da asıl sebebi aldığım video kayıtlarını yanlışlıkla sildiğim için 2 saate yakın bir sürenin görüntüleri yok ve o görüntülerde 9 kupa vardı. Ben de kupa görüntüsü olmasa da görüntü olsun deyip oraları save'lerime dönerek bir daha oynadım. Ya sizler için yerini tutmasa da o kupa seslerini ben yapacağım o kısımlarda. Oyunu Titan yani zor modda oynayacağız ekrandaki kupa için. Öyleyse ilk kupamıza başlayalım. Spoiler'ı baştan vereyim, gelemeyecekler. Bu kırmızı sandıklar bizim için çok önemli. Çünkü oyunu tek roundda bitirmek istediğim için bu roundda bütün silahları maksimum seviyeye getirmemiz lazım ve geliştirme yapmak için kırmızı küreler lazım olacak. İlk kupamız denizler ya da okyanuslar tanrısı Poseidon'u öldürmek. Bir süre su formunda mücadele ettikten sonra Gaia'nın da desteğiyle galip gelip insan formunda köşeye sıkıştırıyoruz. Sonra adeta dolapta kalan son çilekli yoğurdu yiyen kardeşimi dövdüğüm gibi dövüyoruz koca tanrıyı. Ve ilk kupa, baraj kapakları açılsın. Her oyunda olduğu gibi işler yoluna gitmiyor ve Gaia'nın da bize kazık atmasıyla beraber
Your concern. This is our war, not yours.
Olympus Dağı'ndan aşağı düşüyoruz. Esenyurt sokaklarında iyice yağmalanıp gasp edildikten sonra Athena ile karşılaşıyoruz.
I have missed you, Spartan.
Ha, L çubuğunu sallayacakmışız.
Please.
İkinci kupayı kazanmak için bu esir abiyi serbest bırakıp yayını almalıyız ya da... Ve çıtır çıtır kızarmış. Tamam, bunlar bloklanmıyor. Tamam, kaçılmıyor da, kaçılmıyor da. Tamam. Bu ne ama? Üçüncü kupa içinse bir silahımızı son seviyeye ulaştırmamız gerek. Ve yay sadece iki seviyeden oluştuğu için ilk onu yükselttim. Dördüncü kupaya doğru yola çıkarken kamera açısının azizliğine uğrayan Kratos bir düşmanı ortadan ikiye ayırma başarımını da kazanıyor. Bu kupa için tek yapmanız gereken bir düşmanı yuvarlakla tutup üçgene basmak ve bu kupayı niye bu kadar geç kazandım bilmiyorum. Hemen sonrasında çok da gizli olmayan bir gizli kapıyı açıp el ele kol kola başarımını da cebe indirdim. Evet, gerçekten oyunun en yakışıklı tanrısı falan herhalde. Yakışıklılık tanrısı. Yakışıklı tanrıyla tanıştıktan sonra 50 köpek tekmeli başarımı için çok uygun bir yere geldim ama aklımdan çıktığı için hepsini yaktım. Buna daha sonra döneceğiz. Oyundaki şizofreni modunu açık unuttuğum için halüsinasyonlar görmeye başlamıştım.
Altıncı kupamız burada söylediğime göre Hades'i öldür kupası. Onu da kafasını duvara vura vura öldürüp kupayı alıyoruz ya da öldürdüğümüzü sanıyoruz. Derinlerde bir yerde. Güzel gidiyoruz. Bu suyun içine ne varsa adam iki katı büyüklüğünde geri geliyor. Sonrasında ruhunu da alıp götün yiyorsa gene canlan deyip yolumuza devam ediyoruz. Şu ana kadar başarımların zor olmadığının farkındayım. Ben de farkındaydım ve şikayetçi değildim. Ekranda gördüğünüz kupa hariç geri kalanları kazanacağımı, buna da uğraşırsam halledeceğimi düşünerek oynamaya devam ettim. Size o kupayı kazanmaya çalışırken yaşadığım kısa bir anın karesini göstereyim. Videonun ilerleyen kısımlarına geleceğiz. Ekranda gördüğünüz kupayı kazanmak için Hades'in pençeleri silahımızdaki tüm ruhları kullanmamız, yani her biriyle R2'ye basmamız lazım. Diğerleri gördüğünüz gibi kilitli. Seviye atlattıkça açılacak. Bu kılıcı o yüzden diğerlerine göre daha hızlı geliştirip bu başarımı kazanmalıyız. Bu başarımı kazanmak için ne yapmamız gerektiğini anlamamıştım. Ama önceki yıllarda oynadığımda kazandıysam gelişigüzel oynarken kazanacağımı düşünmüştüm, öyle de oldu. Kratos'un üstünü 500 kova kanla kapladık ve kupamızı kaptık. Gaia ile tekrar karşılaşan Kratos, Gaia'ya ağzının payını verip sakat elini koparıyor. Böylece bize de el elden üstündür başarımını kazandırıyor. Oyunu oynarken aklımdan çıkmayan bir diğer başarımsa 1000 combo yapma başarımıydı. Titan modundan dolayı mı bilmiyorum ama 100-150 bandının üstüne çıkmayı bırakın çoğu zaman yaklaşamıyordum bile. İlerleyen kısımlarda dahiyane bir çözüm bulup kupayı kazanacağız, merak etmeyin. Oyunda 4 adet toplanabilir bulunmakta. İlki tanrısal eşyalar, ikinci Minotaur boynuzu, üçüncü anka kuşu tüyü ve son olarak Gordon gözü. Tanrısal eşyaların bir işlevselliği olmasa da Minotaur boynuzu eşya geliştirmesi, anka kuşu büyü geliştirmesi, Gordon gözü ise sağlık geliştirmesi veriyor. Oyunda işlevsel eşyalardan toplam 30-40 tane sanırım bulmamız gerekiyor. Sizi sıkmamak için mantığı anlatıp geçiyorum. Kupayı kazandığımızda göreceksiniz bunları tekrardan. Bak hasar yesek de L1 kare ile... Oğlum durun da öldürmeyin şimdi. L1 kare ile devam ettiğim sürece combo veriyor. Acaba böyle yapabilir miyiz? Baksana 159-160 olduk yani. İşte keşke canımızı azaltmasaydık burada. Allah'ım sonunda ya, sonunda ya. Lan hayır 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 hayır. Hayır ya. Hayır ya. Of lan bir durun bir durun. Ya baba kolay mı? Geçemem. Geçemem. İstesem de geçemem. Aha. Bu sefer olur mu? Olur mu bu sefer? Oh be. Oh be. Çok korktum ya. Çok korktum ya. Oh. Sıradaki kupa için dünyadaki en kolay boss fight yapmamız lazım. Niye böyle diyorum? Çünkü Helios'u bir sapanla etkisiz hale getirip savunmasızken ağzını burnunu kırıp lazım olur diye de kafasını yanımıza aldıktan sonra kupayı kazanıyoruz. Işık saçıyorsun. Eyvallah oyun. Ya. Toplanabiliri kaçırdım ya. Ne olur geri dönülsün. Ne olur geri dönülsün.
Evet. Baştan başlıyoruz. Çünkü bir tanrısal eşyayı almayı unuttuğum için tekrar oynuyoruz burayı. Lan oğlum! Yok abi yok. Yok. Aa ölmedim. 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 Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Adamı böyle Adamı böyle Oyun bug'a mı girdi? Bug'a mı girdi oyun? Burası niye kapalı? Oğlum sizin şeref. Ya ödüm bokuma karıştı ama. Oo. Açıl şura. <laughs> Açıl şura ne? Açın. He. Ama mavi çıkmıştı. Çıkmıştı, mavi çıkmıştı ya. Oğlum ne oluyor ya? Ulan senin yüzünden ne badireler atlattım. Haberin var mı ya? Hazır başa dönmüşken aklıma gelen iki kupayı yapmaya başlıyorum. Helios'un kafasıyla 100 düşman kör et ve Apollo'nun yayıyla 100 düşman yak. Bu hızlı koşan abimizi Ümit Özdağ Turizm'den ödünç aldığı bir araçla yakalayan Kratos, abimizin ayakkabılarını görüp çok beğenince kendisini almaya karar verir. Ayakkabı teslimatından çok gaps diyebilirim. Hipnoz eden merdivenleri kullanarak sizi videoyu beğenmeye zorladıktan sonra kupa avından yorulduğum için piyano çalarak mola veriyorum.
Bravo! Bravo! Our hero has arrived.
Sıradaki başarım için Herkül'ü yenmemiz gerekiyor ama adam hiç bu benim kardeşim kıyamam ben buna falan demeden geçirdikçe geçiriyor. En sonunda eldivenlerini kapınca buradan sonra rahat geçerim diye düşünüyorum ama adam beni gene öldürüyor. Tüm ölümlerin hıncını aldıktan sonra kardeş rekabeti kupamı alıp yoluma devam ediyorum. Hemen ardından 100. düşmanı yaktığım için burası sıcak mı oldu ve başarımını da kazanıyorum. Peki 100 düşmanı kör etme başarımı nerede? Şöyle söyleyeyim, eşyaların iki tane modu var. Biri sadece üçgene basma, diğeri ise üçgene basılı tutma. Kafayı kullanırken sadece üçgene bastığımda da kör oldukları için yeterli sanmıştım ama değilmiş. Bunu çok sonradan anladığım için o kısım videonun daha ilerisinde olacak. Yatakta sevişen 3 kadını aldırış etmeden toplanabilirleri topladıktan sonra yanlarına gidiyorum. Ve evet, kaydını sildiğim kısma geldik. Gerçekten talihsiz bir durum olmuş. Afrodit sahnesinin silinmesi bir daha oynamak zorunda bıraktı beni. Sadece kupa için tabiri caizse Afrodit'i diğer kupaya doğru yola koyuluyorum. Daring! Derken kupamı kazandıracak adam karşıma geliyor. Bahsetmemiştim ama bu yaratıklardan 3 tanesini karnını deştiğimizde bir kupa kazanıyoruz. Basit bir kupa daha cebe indirdik. Daring!
Hikaye gereği bu devasa kapıyı açmamız lazım ve ufak bir parkurla dizayn etmişler kapıyı. Önce iki taraftaki zincirleri indirip parkurunu açıp daha sonra tırmanıp en tepesindeki mekanizmayla kapıyı açtık. Zorlanmadan buraya da geçip bedava bir kupa daha kazanıyoruz.
Drink.
El elden zaten üstündü. O elden de üstün bir el bizi göz hizasına çıkarıyor ve sıradaki kupamız için kolları sıvıyoruz. Titan katili. İğrenç geçen bir boss fight. Önce tırnağını koparıyoruz. Sonra balgamından kaçıyoruz. Ama en sonunda Olimpos'un kılıcını kafasına sokup kupayı alıyoruz.
Drink.
Bizi buraya yakışıklı abimiz bir silah için gerekli olan taşı bulmamız için yollamıştı. İşkillenen Kratos tabi hesabını sormadı, haklı. Silahı adam yapıp verince biraz güveni yerine geldi derken adam ceyranı bir veriyor, Kratos başlıyor dansöz gibi oynamaya. Sırf yakışıklı olduğu için ölen abimiz ölürken bile karizmasından ödün vermiyor. Büyü geliştirmesi için gerekli olan tüm anka tüylerini, sağlık geliştirmeleri için gerekli olan tüm gözleri topladığımız için iki kupa birden kazanıyoruz. Hera, bahçe bulmacalarına çok güvendiği için kendinden emin. Ama Kratos önce tüm tanrısal eşyaları toplama başarımını hallediyor.
Drink.
Sonra da bardaktaki taş sayesinde perspektif bulmacalarını çözmeye başlıyor. Sanırım karakterimiz kaltak lafından çok hoşlanmadığı için Hera'yı nazik bir dille uyarıyor. Bulmacalarsa zor değiller. Hera'yı ve bir platformu kullanarak yavaş yavaş farklı bir perspektifte yol oluşturup bu perspektifin açık kalması için plakaya platformu bırakıyoruz. Sonrası sadece yürüme. Heykele de bir gıcık kapan Kratos elindeki taşı kırıp heykeli bile öldürüyor. Ya bu adama selam bile verilmez günlük hayatta.
Drink.
Sonuncu toplanabilir başarımını da son boynuzu bulup toplanabilirleri halletmiş bulunuyoruz.
Drink.
Size kötü bir haberim var. Kaydı silinen yerler bitti. Artık kupa seslerini benden duyamayacaksınız. Üçgene basılı tutmam gerektiğini fark edip sizlere neden karanlıkta yürümemeniz gerektiğine dair örnekli gösterim sunarken Hades'in kılıcıyla tüm ruhları çağırma başarımını kazanıyorum. Kupa niye çıkmıyor? Kupa çıkmıyor hocam. Hocam, hocam kupa çıkmıyor. Bir daha aynı şeyi yaşayıp başa dönünce bu sefer unuttuğum diğer ruhu da kullanıp kupayı alıyorum. Ve lanet yere gelmiş bulunmaktayım. Oyunda beni en zorlayan yerlerden biri. Bir bacağı kalmış. Bir bacağı kalmış. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır ya. Kaçtım ya. Kaçtım ama ya. Ne kolay modu. Kaç, kaç. Kaçamadık. Bacağa takıldık am. Lan gene bacağa takıldım. Am oyunu. İttir işte şunu ya. İttir kaç. İttir kaç. Kaç tane bacak kaldı? Aha. Bitti mi? Bitti mi? Bitti mi? Aha. Bittim de bana. Bana bittim de. Galiba bitti yani. Map'ten düştük. Vallahi billahi rahatladım ya.
Tek denemede geçtikten sonra önümüzdeki labirent için lazım olacak buz parçasını örümcekten alıp kupayı da kazanıyorum. Ya da akrep, her neyse. Ekranda gördüğünüz kupayı kazanmak için bu labirentte hiç ölmeden ya da başarısız olmadan bitirmeniz gerekiyor. Titan zorluğunda oynadığım için bu bana biraz imkansız geldi ama denemek istedim. Öldüğüm zaman kısa bir araştırma sonucu gördüm ki son kayıt noktasından başla demek yerine menüye dönüp son alınmış autosave yüklerseniz oyun sizi başarısız ya da ölmüş saymıyor. Evet biliyorum biraz üç kağıt ama benim de deli. Sırasıyla labirentin içindeki Pandora'yı kurtardığımız için kurtar beni, 100 düşmanı kör ettiğim için güzel yanmışsın ve son olarak labirenti tırnak içinde ölmeden bitirdiğim için koridor faresi başarımını kazanıyorum. Sıradaki kupa 3 bilgi adamı kazanmak için 3 yargıç bulmacasını çözmemiz gerekiyor. Bunu da kafalarının arkasına tırmanıp mavi kristalleri kırıp en sonunda zinciri de kırınca kazanıyoruz kupayı. Boss öncesi tüm silahlarımı da maksimum seviyeye ulaştırmayı başarıp maksimumla kupasını da kazanıyorum. Pandora'yı ne ara kızı gibi görmeye başladığını bilmediğim Kratos, Pandora kendisini feda etmesin diye didişirken Pandora'nın tanrıların kralına tosluyor ve beklenen an geliyor. Savaşta avantaj kazanan Kratos Pandora'yı kurtarmak için giderken Zeus toparlanmış çoktan. Zeus'un tahrine dayanamayan Kratos Pandora'yı sandığa bırakıp pederini yatırıyor yere. Sandığın içinden bir tanrıyı yenme gücü çıkmasını bekleyen Kratos hıyarla karşılaşınca Zeus'un taşına maruz kalıyor. İkilinin didişmesine el atan Gaia istemeden savaşı kendi kalbine taşıyor ve Kratos tek taşta iki kuş vuruyor. Ama bir kuşun içinden cin çıkıyor ve Kratos'u zenci yapıp karanlıklar içinde bırakıyor. Yani enteresan. Burada Pandora ile konuşan Kratos tanrı emme gücünü alıp birader pederi dövdüm ama demek için ya insan babasına böyle döver mi el insaf ya. Öz başarımında kazandırtıyor. Athena o sesteki jürisi bittiği için tekrar yanımıza geliyor ve bizden gücü istiyor. Kratos sana ben günahımı vermem sen de onlardansın deyip intihar ediyor ve jenerik. Ama bizim işimiz daha bitmedi. Kazanmamız gereken 3 kupa daha var. İlk ile başlıyoruz. 50 köpek tekmele. Bunun için çok güzel bir yere dönüyoruz. Burada köpekleri platforma atıp ağırlık yaratmamız gerekiyor ve öldükçe yenileri spawn oluyor. Bu yüzden hiçbirini platforma atmayıp tekmele öldür tekmele öldür yaparak rahatça kazanıyoruz. 1000 combo için yaratıcı çözümümüze gelelim. Tabii ki benim çözümüm değil. Kısa bir araştırma sonucu buldum. Gene 3 kağıt ama delilerle bir ilişkim yok. Bu düşmanların hepsini peşimize takıp başladığımız yere döndüğümüzde düşmanlar görünmez bir duvara takıldığı için bize gelemeyecekler. Onların hemen ölmemesini istediğimiz için de Hades'in silahında L1 yuvarlağı kullanarak kuru kafa çıkarıyoruz ve 1000 olana kadar tekrar ediyoruz. Bunu da basit bir şekilde hallettik. Kaldı geriye Olympus Challenge'ları.
Evet, geldik Olympos challenge'larına. İlk challenge'ımızda düşmanlar sürekli spawn olacak. Bizim amacımız 90 saniye içinde düşman sayısının 50'yi geçmemesini sağlamak. Bu challenge'ı tek seferde yaptım. Çok üstünde durmaya gerek yok diye hızlıca geçiyoruz. Çünkü toplam 7 challenge var. İkinci challenge'ı görünce afallıyorum. Çünkü düşmanları silahları kullanmadan alt et diyor. Ben de doğal olarak tutabilen düşmanlar gönderecek sandım. Ama bir baktım kocaman kocaman düşmanlar var. Tutulabilen düşmanlara kare bastığımız zaman onları koçbaşı olarak kullanabiliyoruz. Bu şekilde tutulamayan düşmanlara hasar verip 75 saniye içinde temizlememiz lazım. İri düşmanları yuvarlak basarak öldürmek zamanımızdan çok çalıyor diye gene koç başlarını kullanıp öldürüyorum. Ve bir challenge daha azaldı. Ve geldik videonun başında bahsettiğim challenge'a. Burada bizi taşa çevirebilen düşmanlar var. Taş olduğumuz zaman tek hasarda ölüyoruz. Bizim amacımız hasar yemeden kendimizi 10 kere taşa dönüştürüp kurtulmak. Ama her kurtulduğumuzda daha zorlu düşmanlar geliyor ve ortalık ana baba gününe dönüyor. Biraz da şansın etkisiyle bu challenge'ı da tamamlıyoruz. Dördüncü ve en zorlandığım challenge diyebilirim. Burada öküzlerin bizi boynuzlamasına ve normal düşmanların sarılmasına izin vermemiz lazım. Zorlanmamın sebebi ise ilk başta bunları öldürmeye uğraşıyordum. Ama sonra aklıma challenge ismi geldi ve El Matador olmam lazım dedim. Bunu fark ettikten sonra kolaylıkla bir challenge daha geçtim. Bu Tepegöz challenge'ını anlatmaya bile gerek yok. Tek problem zaman sıkıntısı. O da Tepegöz doğar doğmaz saldırırsanız her türlü yetiyor. Her düşmanın bir puanı var ve bu puanı onları haritadan atarsanız kazanıyorsunuz. Zaten her yer düşman olduğu için çantada keklik bir challenge oluyor. Yanımda şans olmasa sabaha kadar ağlayabilme potansiyelimin olduğu bir challenge var sırada. Her Tepegöz'ü öldürdüğünüzde 2 tane daha doğuyor ve 5 tane olmaları lazım. Her seferinde 4'e kadar gelip araya alınıp öldüğüm için umutsuzca oynuyordum. Ta ki bir tanesi haritadan aşağı düşene kadar. Son challenge'ı gördüğümde tamamdır, platin kupayı sonunda kazandık dedim. Çünkü 20 saniyede 30 tane vazo kırmamız isteniyor. İlk iki denemede başarısız olunca bir afalladım. Ama kareye tek tek basınca çok rahat üstesinden geldim ve sonunda platin kupayı elimize aldık. Biliyorum çok zorlayıcı olmadı, akrep ve birkaç yer hariç, ama elimiz ısındı, elimiz alıştı. Eğer bu oyunu görmek isterseniz veya bir eleştiriniz varsa yorum yapmaktan çekinmeyin ve abone olduğunuzdan emin olun. Buraya kadar izleyenlere de ufak bir hediyeyle videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz.